Dostu denizlerde aradım durdum. Vuslata ermeden karaya vurdum. Bitip tükenmeyen hasrete sordum. Hatıra defterinize yazın beni, beni. Rüzgarın savurduğu ses esintisinden, bilmediğim diyarlardan bir dost sesini sabır sürsem gelecek bayramlara. Hatıra defterinize yazın beni, beni. Sıkıntı sinemi sardığı günlerde, bir dost ararım baktığım yönde. Şeytanı elimin tersiyle iterken, hatıra defterinize yazın beni, beni. Güzel yazdığım hoş sözlerimde, duada dostu anarım her dem zikirde. Vardığım yol ilahi aşka çıktığında, hatıra defterinize yazın beni, beni. Aşkımdan sel gibi akıp çağladığımda, yad eden dillerde dost aradığınızda, dualarınız dökülüp avucunuza inci inci, hatıra defterinize yazın beni, beni. Şiirler yazdım dost, dostlar adınıza, okur bir gün derman olur yaranıza, merhem olursa her gün yaralarınıza, hatıra defterinize yazın beni, beni. Terki diyar etsem dost ağlar mı? Neşeli güldüğüm günleri hatırlar mı? Üzülür ardımdan ağıtlar yakar mı? Hatıra defterinize yazın beni, beni.